He vallahi. Şimdi Allah razı olsun abi. Çekiyorum geç yani.
Başarılı bu kolay, buradan bir şey yok. Burada bir şey yok.
Abi görüşürüz. Kusura bakma.
Allah hadiye bak.
Gel gel gel.
Git şampiyon takımı çek, şampiyon takımı. Git şampiyon takımı çek. Git şampiyon çek. Konuşma. Hadi hadi
Sen geçme.
Hocam, bu adam hocam sen derdin ne? Yok bu kişiye lütfen. Lütfen.
Sahaya atladı. Salladı. Ondan sonra olaylar alevlendi işte. Olan oldu. Herkes sahaya girince de işte istenmeyen olaylar yaşandı.
Ne maçıydı bu?
Bu şampiyonluk maçıydı. İşte ikinci amatör küme A grubu ikincisi, B grubu ikincisi. Playoff maçına çıktı. Tek maçta işte bir maç şeydi playoff'ta.
Kimle kimle arasında oluyordu?
Şanlıurfa Tarımspor, Suruç Belediyespor'du. Uzatmalarda
Sarı karttan dolayı mı bunlar kavga yaptı?
Hayır, kartı müdahale oldu herhalde. Hakem de kartı işte dediğim gibi elindeydi gelirken. Suruç Belediyesporlu topçular zaten maçın da uzatmalarıydı artık. Herhalde beyne oksijen yetmeyince olaylar cereyan etti.
Maç kaç kaç kaldı?
1-0'dı. Hakem İlk yarıda Tarımspor'un attığı bir golle işte 1-0 öndeydi Tarımspor.
Kim kazandı maçı?
Peki yaralılar vardı, ambulansa götürdü. Onlar da oyuncu muydu?
O birkaç herhalde oyuncuydu.
Abi şeydi değil mi? Tarım Spor mu? Suruç Belediye. Tarım 1-0 öndedir.
Arkadaşlar sakin olun.
Abi hangi televizyon? Abi hangi televizyon? Abi hangi televizyon?
Numara arkadan tekme salladı, sadece sıyırdı.
Hangi Tarım Spor oyuncuları mı?
Yok, kalabalıkta oldu. Suruç.
Suruç 7 numaralı futbolcu. Peki olay nasıl oldu bir anda?
Olay zaten hepiniz şahitiniz, maçta oldu. Yani fol oldu, herkes birbirine girdi.
Folü yapan o muydu? Folü yapan
Folü yapan tam görmedim ama yani.
Dışarıdan
Herkesin ortasında. Herkes birbirine girdikten sonra zaten darbeyi yedim resmen.
Spor futbolcusuyum. Suruç Belediye'nin futbolcusu oyundan çıkan. Son uzatma dakikaları adam bir faul pozisyonunda içeri girip oyuncumuza saldırıyor ve diğer sporcular da üstümüze direkt geliyor. İşte burada gördüğünüz gibi de arkadaşımızı sırtından ve bir tek o değil, benim de aynen kafama basıldı. Bir arkadaşımız daha var. Yani artık bunun federasyonu görmesi lazım. Bütün insanlar, yani biz insan, yani top oynamaya geldik yani. Anlamadık. Kendi sahamızda dayak yiyoruz. Spor yapıyoruz.
Sıkıntı yok arkadaşlar.
Yok arkadaşlar.